Aynadaki Halime, Necip Fazıl Kısakürek. Beğeni bırakmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Akmayan yaşlarla sıcacık yüzün, yavrum, bugün seni pek üzgün gördüm. Gözünde bir küçük noktadır hüzün, neşeni ne bugün ne de dünde gördüm. Eğri dallar gibi halsiz, yorgunsun. Birikmiş sulardan daha durgunsun. Görünmez bıçakla içten vurgunsun. Seni öz yurdunda bir sürgün gördüm. Geçti bir cenaze peşinde ömrüm. Bilemem vardığın neresi bugün. Her gün yürüdüğün kadar yürüdün. Arkasından kendi ölünün gördüm. Her gün yürüdüğün kadar yürüdün. Arkasından kendi ölünün gördüm. Beğeni bırakmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.